bin sekiz yüz yirmi yedi yirmi sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde ayaklanmış olan Rumlar ilk defa Osmanlı Devleti'nden ayrıldılar, bağımsız oldular, Yunanlılar. Ve bu savaş sırasında Yunanlıların bu ayaklanmaları sırasında bin sekiz yüz on yediden yirmi yediye kadar on yıl sürdü bu ayaklanma. Bütün Avrupa, İngiltere, Fransa, Rusya, Avusturya bu Rum ayaklanmasına, Mora'daki ayaklanmaya sonuna kadar destek oldular. Ve bütün Avrupa'daki kiliseler, Hristiyan bir grubun Osmanlı idaresinden kurtarılması gibi bir Haçlı zihniyetiyle baktı olaya. Bütün Avrupa basını Türkler aleyhine bir Türk düşmanlığı başlattı bu Yunan ayaklanması sırasında. Ve Osmanlı orduları, Mısır'daki Mehmet Ali Paşa ordularıyla ki kendisine tabiydi Mehmet Ali Paşa. Bu isyanı bastıracağı sırada İngiltere, Fransa ve Rusya devreye girdiler ve çıkın buradan dediler. Mehmet Ali Paşa'nın ordusu çıksın dediler ve bizim donanmamızı Navarin'de savaş yokken aramızda bir gece baskınla batırdılar. O günden o, Türkiye Cumhuriyeti dönemine kadar da bizim güçlü bir donanmamız olmadı. İmha ettiler. Çünkü Osmanlı Devleti'ni ayakta tutan kollardan birisi de donanmaydı ve onu yok ettiler. Şimdi Doğu'da e, ortaya çıkan bu karışıklıklar, Avrupa için Doğu diyorum, Mora Yarımadası Doğu idi. Avrupalılar tarafından Şark meselesi olarak isimlendirildi. Bu Yunan ayaklanmasında ilk defa ortaya çıktı. Doğu sorunu. Doğu sorununun temelinde ne vardı? Doğu sorununun temeli Türklerin idaresi altında yaşayan Hristiyanları kurtarma operasyonuydu. Türklerin idaresinde hiçbir Hristiyan millet kalmayacaktır. Hepsine bağımsızlığını vereceğiz. Fransız İhtilali de bu kapıyı açmıştı bin yedi yüz seksen dokuzda. Nedir? Nüfus çoğunluğuna sahip olduğunuz bölgelerde bir millet kendi devletini kurabilir deniliyordu. Ve Mora Yarımadası'nda Rumların yüzde altmışlık adalarda yüzde altmışlık bir nüfus kesafeti, yoğunluğu vardı. Ve orada bağımsız bir devlet doğdu. Yunanların bu isyan süreci diğer gayrimüslim unsurlar tarafından, Hristiyanlar tarafından bir model olarak kabul edildi. Nedir bu model? Bir, yaşadığın bölgede bir huzursuzluk çıkacaksın, çıkaracaksın, bir ayaklanma çıkacak. Silaha sarılacaksın, hakkını arayacaksın. İki, Avrupa'daki bütün güçleri ve basını arkana alarak onların propagandasını, gücünü hissedeceksin. Üç, büyük bir devletin desteğiyle bağımsız olabileceksin ancak. Bunun farkına varıyorlar. Biz Mora Yarımadası'nda kurulan Yunanistan'a bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra imzalanan Edirne Antlaşması'yla bağımsızlık verdik. Rusya bağımsızlığı alıp Yunanlara verdi adeta. Yoksa Yunanlar kendi bağımsızlık savaşlarında Osmanlı Devleti tek başına bunları tabii ki bastırabilirdi, yok edebilirdi bu ayaklanma düşüncesini. bin sekiz yüz yirmi sekizden bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Sırplar, Bulgarlar, Karadağlar ve Romenler Osmanlı Devleti'ne ayaklandılar.
Ama Ermeniler Osmanlı Devleti'ne karşı bu elli yıl içerisinde herhangi bir ayaklanma eylemi içerisinde bulunmadılar ve bu elli yılda Osmanlı Devleti'ndeki Ermeniler Milleti Sadıka olarak isimlendirildi. Ermeniler Milleti Sadıka ne zaman için? bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz, elli yıllık dönem için. Sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda bağımsız Romanya doğdu, bağımsız Sırbistan doğdu, bağımsız Karadağ doğdu. Osmanlı parçalanıyordu artık ve Ermeni Patriki Hırımyan bir istekte bulundu. İngiltere, Fransa ve Rusya'da. Berlin Konferansı'na gitti. Berlin'deydi bu toplantı. Bismarck organize etmişti ve Doğu'da bir Ermenistan istiyoruz dedi. Tabii ki onlar henüz Avrupalılar gibi bir savaş, ayaklanma ya da huzursuzluk yaşamamışlardı. Ve bu yüzden Berlin Antlaşması'nın altmış birinci maddesinde onlar için sadece bir madde vardı. Osmanlı Devleti Doğu Anadolu'da karışıklıkları önlemek için reform yapmayı kabul eder deniliyordu. Ve şimdi nüfus meselesi ön plana çıkıyordu, Doğu'da bir reform meselesi ön plana çıkıyordu. Osmanlı Devleti'nden reform isteyen devletler aynı zamanda Osmanlı Devleti'ndeki ayrılıkçı hareketleri kışkırtıyorlardı. Onlara silah temin ediyorlardı, ayaklanmaya sevk ediyorlardı, huzursuzluk çıkarıyorlardı. Rusya bu dönemde Osmanlı Devleti'nin gerçekten en büyük düşmanıydı ve baş belasıydı. bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Savaşı, elli dört elli altı Savaşı, yetmiş yedi yetmiş sekiz Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı. Hepsinde Rusya Boğazlara ve Doğu Anadolu'ya hakim olmak için harekete geçiyordu. Bunun içinde Osmanlı Devleti içerisindeki Ermenileri terörize etme yolunu seçiyordu. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminden bahsediyoruz bir yandan da. bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah oldu ve otuz üç yıl boyunca iktidarda kaldı. Onun dönemi tam manasıyla Bulgar ve Ermeni terör dönemidir. Bulgar terör dönemi diyoruz, Bulgar komitacıları diyoruz. Çünkü Berlin Antlaşması'nda yarı bağımsız bir Bulgar prensliği kuruldu. İç işlerinde serbest bir Bulgar prensi var başlarında Sofya'da ama dış işlerinde Osmanlı Devleti'ne tabi bir Bulgaristan. Bundan tam manasıyla kurtulmak istiyordu Bulgarlar. Ve bir taraftan da Osmanlı sınırlarında bulunan hala Selanik, Üsküp, Kosova, Manastır'a hakim olmak istiyordu. Buraya diğer taraftan Sırplar ve Yunanlar da hakim olmak istiyordu. Balkanlar da Osmanlı topraklarında bu gayrimüslim unsurlar da birbirleriyle karşı, birbirlerine karşı savaş halindeydiler. Buralarda hak iddia ediyorlardı. Osmanlı Devleti'nde ilk defa nüfus sayımı bin sekiz yüz otuzda yapıldı. Bu ilk nüfus sayımında sadece erkekler sayılmıştı. Daha sonra bin sekiz yüz elli altı sayımı, bin sekiz yüz doksan dört sayımı, bunların hepsinde Osmanlı Devleti hangi şehirde ne kadar Müslüman yaşıyor, ne kadar Ermeni, Rum, Yahudi yaşıyor. Bunların hepsini tek tek çıkarmıştı.
Biz buna millet sistemi diyoruz aynı zamanda. Osmanlı Devleti Müslümanları tek bir millet olarak görür. Müslümanlar tek bir millettir ve ona göre sayar. Ama diğer taraftan Hristiyanlığın bütün mezhepleri kendilerine ayrı bir din olarak gördüklerinden onları ayrı ayrı, Gregoryenleri ayrı sayar, Ortodoksları ayrı sayar, Katolikleri ayrı sayar. Osmanlı millet sistemi bu mezhep üzerine diğer tarafta Hristiyanlıkla kuruluyordu. Osmanlı Devleti'nde Ermeni nüfusu ne kadardı peki? Ve Doğu Anadolu'da bir bağımsız Ermenistan kurabilecek nüfusa sahip miydiler? Mora'da Rum, Rumların kurduğu Yunan devleti gibi ya da Sofya, Vidin, Niş'te kurulan bir Bulgaristan devleti gibi olabilirler miydi acaba? Osmanlı Devleti'nin her tarafına dağılmış olan Ermenilerden bahsediyoruz birincisi. Her tarafına serpiştirilmiş. Ve e, bin dokuz yüz on dört yılında savaştan önce, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Osmanlı Devleti bir nüfus sayımı yaptırmış. Bu nüfus sayımına göre Osmanlı Devleti'ndeki Ermenilerin nüfusu bir milyon iki yüz doksan beş bindir. Resmi istatistiklerdir. Rumların nüfusu bundan bir tık daha yukarıdadır. Osmanlı Devleti nüfusu on sekiz milyondur. Bütün Orta Doğu, Arabistan Yarımadası Osmanlı sınırları içerisindedir. Bunları da işin içerisine dahil ettiğimizde Ermenilerin genel nüfusa oranının ne kadar düşük olduğunu görürüz. Rumların Osmanlı Devleti'ndeki nüfusu yüzde on iki civarındaydı kıymetli dinleyenler. Rumlar Ermenilerden daha çoktu ve onlar da Anadolu'nun bütün şehirlerine yayılmış durumdaydılar hemen hemen. Ama Batı Anadolu sahillerinde daha yoğun idiler. İzmir ve çevresinde yüzde yirmiye kadar çıkan kasabalar vardı. Ermenilerin nüfusunu en yüksek gösteren kayıtlar, en yüksek gösteren kayıtlar Fransız Sarı Kitabı dediğimiz istatistikler içerisindedir arkadaşlar. Fransız Sarı Kitabı. O ne kadar gösteriyor peki Osmanlı Devleti'ndeki Ermenilerin nüfusunu? bir milyon altı yüz elli bin kişi olarak gösteriyor. Dünya istatistikleri içerisinde Ermenilerin nüfusunu en fazla gösteren kaynak Ermeni Sarı Kitabı bir milyon altı yüz elli bin neye dayanır? Ermenilerin kiliselerdeki vaftiz kayıtlarına dayanır. Ermeniler her doğan çocuk gider kilisede vaftiz olur ve deftere kaydedilir. Bu Hristiyanlığın bir üyesidir artık. Vaftiz defterleri. Ama on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde ölüm oranlarını göz önünde bulundurmazlar. Her doğan çocuk yaşadı mı? Vaftiz olan çocuk. Yaşamadı.
Bu vaftiz defterlerindeki nüfuslar bu yüzden çok abartılıdır. Osmanlı Devleti'nin nüfus istatistiklerine itimat etmek gerekir. Nüfus dedik ya, nüfus propagandanın önemli bir aracı oldu işte burada. Neden? Doğu Anadolu'da çoğunluktayız diyecek Ermeniler ki orada bir devlet kurabilsinler. Berlin Antlaşması'ndan sonra. Berlin Antlaşması'ndan eli boş dönen Ermeniler ne istiyorlardı? Doğu'da federasyonla başlayalım dediler. Osmanlı idaresinde Erzurum, Van merkezli bir federasyon istiyoruz. Ermeniler burada çoğunluktalar dediler. İngilizler ve Fransızlar çok iyi biliyorlardı buradaki Ermeni nüfusunu. Çünkü Erzurum, Van, Bitlis ve Diyarbakır'da İngilizlerin, Fransızların ve Rusların konsolosları vardı. Onlar düzenli olarak raporlarını zaten İstanbul'daki büyükelçiliklerine ve kendi ülkelerinin bakanlıklarına gönderiyorlardı, Dışişleri Bakanlıklarına. Bu bilgi devamlı akardı. Ama tabii ki dış politikada istediğin yeri görürsün. Büyük devletler istedikleri yeri görüyorlardı. Şimdi onlar için Doğu sorununun son halkasını halletmek lazımdı. Bu son halka Ermeni meselesiydi. Doğu'da bir Ermenistan kurma meselesiydi. Bu sırada Osmanlı Devleti için e, en önemli dezavantajlardan birisi İngiltere'de iktidara gelen Başbakan Gladstone, liberal iktidardır. Bunlar Liberal Parti'nin yöneticileridir. Gladstone tam bir Türk düşmanıdır. Ve bin sekiz yüz seksende iktidara gelmiştir. Bütün İngiltere politikasını değiştirmiştir Osmanlı Devleti'ne ait. Neydi İngiltere'nin bundan önceki politikası? Rusya'nın sıcak denizlere inmesini, Akdeniz'e inmesini önlemek için Osmanlı toprak bütünlüğünü korumaktır. Gladstone ne dedi? Bu Osmanlı'yı ayakta tutmak artık mümkün değil. Bunu ayakta tutmak yerine Osmanlı Devleti üzerinde bize bağlı yeni devletler kurmalıyız. Bunun ilk adımı bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin görüşmelerinde atılmıştı aslında. Osmanlı Devleti bir konvansiyon anlaşmasıyla Kıbrıs adasını İngilizlere bırakmıştı. Kıbrıs'ı biz bin sekiz yüz yetmiş sekizde böylelikle İngilizlere teslim etmiş olduk. Ne zamana kadar? yüz yıl neredeyse bin dokuz yüz altmışa kadar İngilizler orada hakim olacaklardı. Diğer taraftan doğuda bir Ermenistan kurulsun, bizim himayemizde kurulsun. E, İngiliz politikasından bahsediyoruz. Artık fiilen bu coğrafyada olmak istiyor Osmanlı'yı korumak yerine. Parçalayalım, bir Kürdistan doğsun. İlk defa Kürdistan projesi de Rusya ve İngiltere'nin projesi olarak ortaya çıktı. Kürt dili, edebiyatı üzerine Ruslar araştırmalar yapmaya başladılar. Ve birçok Türkmen e, aşiretini de Kürt olarak nitelendirdiler. Ve o tarih yazımı bugüne kadar uzanıp geldi. Türkmen aşiretlerimizi Kürtçe konuştukları için Onların safına yazdırarak ayrılıkçı hareketleri doğurdular. Bu da bizim dil demek millet demektir vurgumuzun ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Aşiretin adı Karakeçili aşireti Urfa'da. Siz kimlerdensiniz? Biz Kürdüz diye tarif ediyorlar. Ya Karakeçili Türkmen aşiretlerinin en önemli koludur. Ama neden? Biz Türk Kürtçe konuşuyoruz şimdi. Biz orada bir kültür politikası da inşa edip yürütememişiz. Bu da bizim zafiyetlerimizden birisi, eksik olduğumuz alanlardan birisi. Rus gelmiş, İngiliz gelmiş, bu araştırmayı yapmış. Ama biz devlet sahibi olarak Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda ve sonra Cumhuriyet döneminde hala orada bir kültür politikası inşa edip de sahaya inip bu tarihi inşa etmemişiz. Tarih inşa etmek çok önemli. Osmanlı Devleti'nde bütün ayrılıkçı hareketler ilk önce kültür çalışmalarıyla başladı. Ruslar Bulgar dili üzerine, Bulgar tarihi üzerine araştırmalar yaptılar. Dediler ki siz ayrı bir milletsiniz, siz Türk değilsiniz, siz Slav ırkındansınız, dilinizi, dininizi öğrenin. Ey ahmak Bulgarlar diye hitap eden yazılar var Bulgar çarının. Neden dilini, dinini öğrenmiyorsun? Öğrendiler. Daha doğrusu Ruslar öğretti ve ayrıldılar. Doğu'da da Ermeniler arasında ilk çalışmalar dil ve kültür çalışmalarıyla başladı ayrılıkçı hareketler. Dil ve kültür çalışmaları bir milleti inşa eder, ayağa kaldırır, onda geleceğe ait büyük kuvvetler doğurur. Bu önemli bir hareket noktası.